Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi kısa bir bonus videosu çekelim. Biliyorsunuz biz uygulamalardan, yani şu I S dosyasından main dosyasına geçerken iki tane yeri değiştiriyorduk, özellikle R T O S kullanırken. Bunlardan ilki neydi? İlki sistem kısmından Time Based Source'u altı yapıyorduk. İşte veya istediğiniz bir e, Time Based Source'da yapabilirsiniz. E, bunun sebebi neydi? R T O S'un da kendi içinde bir zamanlayıcısının olmasıydı. Bu yüzden burayı değiştiriyorduk. E, şimdi diğer bir kısım da şu FreeRTOS kısmında, Advanced Settings kısmında şuradaki ayardı. E, Use Newlib Reentrant. Aslında şurada bir açıklama da mevcut. E, buradan da hani bir şeyler anlayabilirsiniz. Hani bu kısmını çok açıklamamıştık. Şöyle onun için de kısa bir e, bonus videosu çekelim. E, buraya enable yapmamız gerekiyor. Disable kalırsa e, bize bir uyarı veriyordu işte kodları e, generate ederken. Şimdi peki bu nedir? E, eminim Newlib'i duymuşsunuzdur daha önce. Newlib e, özellikle bu standart C fonksiyonlarının bulunduğu kütüphane. E, bunlar içinde neler var? İşte printf var, scanf var, e, malloc fonksiyonları var ve bazı işte diğer e, fonksiyonlarımız bulunmakta. Evet, strlen, malloc, printf gibi e, fonksiyonlar bu Newlib içinde tanımlı. Ama burada kütüphane nasıl hazırlanmıştır? Bizim e, normal C koduna göre hazırlanmıştır. C kodunda, yani normal yazdığımız şekilde R T O S kullanmasaydık kodlarımız en üstten başlıyor, aşağıya doğru adım adım e, yapılıyordu. E, işte main kısmından adım adım satır numaraları arttıkça kodlarımız da bu şekilde çalışıyordu. Orada hiçbir sıkıntı olmuyordu. Ama şimdi R T O S'lara geçince e, bu kütüphanelerde de bazı sıkıntılar olabilir. Beklenmedik davranışlar ortaya çıkabilir. Ee, özellikle işte şu printf'lerde, işte bu strlen'lerde e, beklenmedik davranışlar ortaya çıkabilir. Bizim bunu enable etmemiz sebebi e, biz diyoruz ki bu Newlib kütüphanesini R T O S'a göre uyarla. Yani bu e, iş parçacıklarını güvenli bir şekilde çağırabilmesini sağla diyoruz. O yüzden bunu enable ediyoruz. Şuraya da bakalım. Evet, yeniden girilebilirlik. Fonksiyon aynı anda birden fazla iş parçası tarafından güvenli bir şekilde çağrılabilmesi anlamına gelir. Özellikle işte R T O S'ta e, değişkenlerimizin güvenli bir şekilde tutulabilmesi, e, işte R T O S mekanizmalarımızın korunabilmesi için e, bu use newlib reentrant'ı e, enable etmemiz gerekiyor. Bu amaçla kullanılmakta. Hani bunda bir bonus video olarak çekmek istedim. E, bir de şurada şeyimiz var. Neyimiz bu? Şuradan da bakalım isterseniz. Evet, use F, F W pack heap file. E, bu da enable gelmekte. Bu da aslında bizim e, heap dört olduğunu söylemekte. E, bu şekilde enable geliyor. Hani heap dört kullanmayacaksanız bunu da disable edebilirsiniz. Ama disable ederseniz kendi implementation'larınızı da sağlamanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi e, P V, port malloc e, ve port free gibi fonksiyonları sağlamanız gerekiyor.
E, umarım faydalı olmuştur. Yine böyle kısa videolar çekeriz. E, kısa kısa bonus videolar da atarız. E, özellikle daha önce çektiğimiz videolarda da bazı eksik olan kısımlarımız varsa onları da tamamlamaya çalışırız. Evet, bu videomuzu da burada bitirelim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.